Ahmet yok. Ver Ahmet. Ahmet yok, Ahmet yok yok.
İşte boyun elmiyor.
Boyun elve Dilhan ismiyle.
Evet. Ağır, ağır hatım Demirgehan'da zehri.
Evet.
Bir ay orada kaldım. Malzeme aldım bunu falan uğraştım. İşte ondan sonra
Bunun pili var mı? Pil bitmiyor.
Geliyor bitmiyor.
Kimin yoncasıydı la? La Ahmet kimin yoncası? Köyü de unutmuşsun. Kimin yoncası olduğunu da.
Kimindi la bura?
He?
Bura kimindi la?
Ulan haydi Ahmet bil ben sana bir paket mal bura alacağım haydi.
Amara ediyor alo, alo ismine.
Aha. Ali Osman'ın kişi
Okey. Kimindi bura?
Bildin doğru.
Ali Osman Gil'in değil mi?
Onların he.
La yok la bilmediler. Nerede Ali Osman'ın burada ne yeri var?
Bunların ha?
Onların burası.
iki üç.
Beni dertlere bıraktın, yüreğimi nara yaktın. Sen de mi canından bıktın? Benim gibi, benim gibi. Sen de mi canından bıktın? Benim gibi, benim gibi. Benim uyku
He.
Yama dağlarında gezer yiğidin yiğidi, at üstünde gezer ağam ağam. Ağanın bir biri. Gitme Yusuf'um bugün bir düş gördüm.
Gitme Yusuf'um, seni vuracaklar Yusuf'um, Yusuf'um. Baş.
Bura ne?
Hamdi. Vakı kelebek vajotu.
Bura mali xelta. Xelta.
Ne?
Şarkı gibi.
Bre.
Kazım abi. Nereye doğru gidiyorsun?
Ya ben bir o şeye giden de gelen. Boğaz deresinden açtım geldik kadan alam ben öyle. Günü çok ak boğaz tarla bizim eş
Yoncayı bunlar ne zaman ekmiş ya?
Bu yıl ekmişler.
Deresinden açtım geldik kurban olan Nazif Bey. Kutlu kumaş fistanını giydim, kadan alam Nazif Bey. Ay çadır açarım, seni vermezlerse alır kaçarım, alır kaçarım. Merhamet Yüce dağ başında yattım uyudum, yaylası güzel. Beyler deresinden açtım geldi, kurban olan Nazif'e.
Merkeze bak ya.
Nar kuzuyla kuzu kulak yemlidir, kadan alan Nazif'e.
Da.
Hoca, bak gel, ben gelem öyle çek.
Buyur Azma. Veriyor mu?
Kurdu Köyüne vardım, ne güzel dağlar, boğazına vardım, ne yeşil ovay,
Ama şuraya gitmek ya.
aman dağlar duman aman, serindir suları aman aman.
Değil mi? Şöyle bir yakında çek.
Aman, ya gremaçum, çükem aman aman aman.
Hı. Tamam. Nereye gidelim abi? Kaç? Yeter amca, gidelim.